Arkadaşlarım kısacık bantlama gösteriyorum size. Tüm yüz için kısa kısa. Daha önce nasıl bantlama yapılması gerektiğini uzun uzun anlattım size. Gerilerde videolarım var. Öne çıkanlarımda bant olan, e, profilimde öne çıkanlarda bant olan hikayelere tıklarsanız hepsini zaten kolaylıkla bulursunuz. Şu an kısacık kısacık bantlama gösteriyorum. Önce ben kaş çatma çizgilerimden başlarım hep. Benim bakın solda biraz hafif sola doğru var, sağda yok. E, ve böyle kaşımı almamak için e, biraz eğimli böyle e, karo gibi yapıyorum ben bakın arkadaşlar. Kaşıma gelmesinde. Ne yapıyorduk? Bantı bakın ucundan açtım. Şöyle yapıştırdım. Bantı aldım. Bantı esnetmiyoruz. Yapıştıracağımız yerde kırışıklık kalmamalı arkadaşlar. Bakın ellerimle açtım, çektim. Bunu pıtı pıtı yapıştırdım. Yani düz de yapıştırabilirsiniz ama benim kırışıklığımın şekli biraz böyle olduğu için bunu böyle yapıştırıyorum. Alın yatay çizgileri için en basit bantlama arkadaşlar şöyle yapıştırmaktır. Kaşlarınızı bir kaldırın, kırışan kısma bakın, oralara gelmesi lazım bantın. Benim alnım çok geniş olduğu için büyük kestim, siz daha küçük de olabilirdi. Açtım bantı. Alnımda normalde benim çizgi yok. Yine de bir şöyle hafif tutup çekiyorum. Herhangi bir kırışıklık falan kalmasın diye. Ve bunu böyle dümdüz yapıştıracağız arkadaşlar. Güzel. Öbürü de gelsin. Ucundan açıyoruz. Bakın kinezyo bantlar böyledir. Arkasında bir beyaz koruyucu bandı vardır. Şuralardan tutturdum. Bant bant üstüne gelebilir. Bunda bir sorun yok. Potluk kalmayacak şekilde bantı çekiştirmeden yapıştırdım. Dudak üstü bantlama. Ne yapıyorduk? Kırışıklık kalmıyordu. Bakın iki tane şöyle parça kestim. Şöyle bir ucundan yapıştırdım. Bunu açtım, çektim. Orayı birazcık açmamız lazım arkadaşlar, kırışıklığınız varsa. Böyle biraz dudağı çekin, biraz buradan çekin. Hop yapıştırdık. Öbürü. Birkaç kez yaptıktan sonra eliniz alışacak arkadaşlar. Gördük orayı. Daha uzun da olabilir, kısa da olabilir. Sizin kırışıklığınıza göre. Gülme çizgileri. Biraz kalın tuttum arkadaşlar. İncecik tam çizgi kadar yapmayın derim. Biraz daha geniş olsun yani çizginizden. Ucundan açtım. Şöyle başladığı yerden hafif burundan yapmanızı öneririm. Şimdi yine bu kırışıklığı açacağız. Benim burada çizgim var. Dolayısıyla açarak yapıyorum. Bakın dudağımı buraya çektim. Elim de buraya çekiyor. Dolayısıyla şu an burada bir kırışıklık yok. Yapıştırdık dümdüz. Öbürü gelsin.
Dudak içeri, el buraya. Çok insan diş sıkıyor farkında bile olmadan. Sıkmadığınızı bile düşünseniz bunu da yapmanızı öneririm arkadaşlar. Şu çiğneme kası bölgesine daha kalın da olabilirdi. Bu da yeterli olur bakın. Şuradan tam şu iki kemik arasında ya çiğneme kası. Açtık bunu. Biraz şuradan çektim bakın. Bantı çekmiyorum. Derimi çektim. Yapıştırdım. Öbürü de gelsin. Ucundan yapıştırıyoruz. Çektik. Şurayı çekiyorum yani biraz. Ve yapıştırdım. Yanağa da iyi gelecek bu. Son olarak arkadaşlar dudağı aşağı doğru çeken bulldog yanağa sebep olan bir kas var ya şurada. Hep söylerim videolarımda, onu esnetmeye çalışırız. Oralarda rahatlasın diye bakın şöyle bir parça kestim büyükçe. Şuralardan başlıyorum ve burada zaten bir kırışıklığım yok benim. Yine de şöyle birazcık çektireyim bakın. Ve en son olarak arkadaşlar eğer horluyorsanız bir de şunu yapacağız ve yatacağız.